Yalova'da ilk kez düzenlenecek olan film festivali hakkında sizden bilgi almak istiyorum. Hem böylece izleyicilerimizi de bilgilendirmiş olalım. Sözü size bırakıyorum.
Evet, bu yıl Yalova'da ilk kez düzenlenecek bu film festivali. Ben de üniversite adına bunu öğrencilere duyurmakta sorumluyum bugün. Festival yarın Manuş Baba konseriyle başlayacak. Manuş Baba konserinden önce sanatçılarla birlikte 17.30'da PTT önünden Barış Manço Amfiteyatro'ya kadar bir kortej yürüyüşümüz olacak. 25 ve 24 Ekim'de de festivalde yarışacak filmleri gösterimine ücretsiz bir şekilde erişebilecekler. Bunlar Özdilek AVM'de, Star AVM'de ve Mehmet Okul Konferans Salonu'nda olacak. Festivalde 3 dalda ödül veriliyor. Bunlar ulusal kısa metraj, ulusal belgesel uzun metraj ve Yalova kültürünü tanıtan filmlerin, sanırım o da kısa metrajdı, filmlerinden oluşacak. Film festivali 26'sında atölyeler, atölye ve seminerin ardından gala gecesiyle son bulacak. Yalova'da ilk kez böyle bir etkinlik yapıldığı için biz öğrenciler olarak çok heyecanlıyız. Kültür sanat adına umarım daha fazla etkinlik olur zamanla.
Yalova'da ilk kez düzenlenecek olan film festivali ile ilgili düşüncelerini soruyoruz aslında buradaki öğrencilerimize. Senin de düşüncelerini almak istiyorum. Sence film festivali nasıl olacak, nasıl geçecek? Düşüncelerini alabilir miyim?
Öncelikle daha öncesinde Bursa, Ankara ve İstanbul'da yaşama şansım oldu ve orada da bu tarz etkinliklere katılmıştım. Ve bu tarz etkinlikler hem zaten film başlı başına kültürümüzü geliştirmek adına önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bir de onun dışında topluca izlendiği için, fikir alışverişi yapılabildiği için bizim fark edemediğimiz ya da göremediğimiz şeyleri bir başkasının görmesi, yorum yapması gibi aslında toplum olarak da etkileşim içinde olduğumuz, hem kendi aramızda kültürlendiğimiz hem de filmden kültürlendiğimiz faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yalova adına da mutluyum, böyle bir şeyin başlamış olmasına açıkçası sevindim. İnşallah güzel dönüşleri olur diye düşünüyorum gençler açısından da.
Daha önce böyle bir film festivaline katılmadım. Ancak güzel bir bence şey. Çünkü bir de aynı zamanda ücretsiz olması yani Yalovalılar için bence ve öğrenciler için de gayet güzel. Çünkü sosyalleşmek amacıyla iyi olacağını düşünüyorum. Bence devam edebilir ki etsin. Yani daha iyi oluyor. Ki ben böyle şeyler yani başka konserler falan da düzenlenebilir diye düşünüyorum.
Daha önce bir film festivaline katılmadım ama birçok konsere gittim. Film festivalinde bir konser yapmaları da çok hoş. Bütün öğrenciler adına teşekkür ediyorum. Daha çok geliştirilmelerini tercih ederim. Yani daha çok öğrencilerin sevebileceği sanatçılar gelirse mutlu oluruz. Bir de saat açısından çok güzel bir saate ayarlamışlar. Bu konuda da teşekkür ederiz. Daha güzel etkinlikler olacağını düşünüyorum. Teşekkürler.